Bu özel günde sağlıkçı sayılmamanın verdiği üzüntüyle ASM grup elemanlarının sağlıkçı sıfatı isteyişini siz değerli isimlere duyurmak adına buradayız. Bizler aile sağlığı merkezlerinde grup elemanı adı altında çalışan hemşireyiz, ATT'yiz, tıbbi sekreteriz, temizlik personeliyiz. Doktorlarımızın işveren olduğu bu sistemde birçok sosyal haktan mahrum kalmış durumdayız. Yer değişikliği, ilave hediye, giyim yardımı, promosyon gibi haklarımız elimizden alınmış, doğum izni, süt izni gibi konular doktor inisiyatifine bırakılmış. Şiddet durumlarında ise beyaz kod verme yetkimiz elimizden alınmıştır. Sağlıkçı sıfatının olmadığı, işveren ve işten çıkaran arkadaşın doktor olduğu bu sistemde yıpranmış durumdayız. Yapılan kadro çalışmasında KPSS şartı aranmadan çalışan kamu dışı ASÇ arkadaşlara gelen kadro müjdesi ASM grup elemanlarına teğet geçti. Bizler bu durumu hem adalet ve eşitlik ilkesine aykırı buluyoruz, hem iş barışını olumsuz yönde etkilediğini düşünüyoruz. Çok düşük olan maaşlarımızla hayatımızı idame ettirmekte zorlanıyoruz. Üniversite mezunu bir hemşire arkadaşım bu kurumda yarım zamanlı çalışmış, 1945 lira gibi bir rakamla bir ayını geçirmiş, maaşının zamlı hali ise sadece 3000 TL olmuş. Bizler bu durumda doktor arkadaşlarımızla maaş pazarlığı yapmak zorunda kalmışız. Doktor arkadaşlar ise hasta ve hasta sağlığını ayırması gereken zamanı bu işlere ayırmak zorunda kalmıştır. Bizler pandemi döneminde sağlıkçı sayılmadık. O dönem sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde sokaktaki arkadaşlara sağlıkçı olduğumuzu ispatlamak için enerji harcadık. Gelen maske ve aşılar kullanımımız kısıtlandı. Deprem oldu, yine sağlıkçı sayılmadık. Oraya gönüllü gitmek istediğimizde kadrosuz oluşumuz bizlere engel teşkil etti. Şu an hala deprem bölgesinde çalışan arkadaşlarım işsizlik ile karşı karşıyadır. Sayıları yaklaşık 20 bin kişi olan bu sağlık ordusunun saymakla bitmeyen sorunlarının tek çözümü özlük hakkı teslimidir. İş güvencesidir, kadrodur. Eşit işe eşit özlük hakkı diyeceğiz. Eşit işe eşit maaş diyeceğiz. ASM grup elemanı değil, sağlıkçı diyeceğiz. Bu bir adalet ve eşitlik arayışıdır. Bugün burada, yarın başka bir meydanda. Twitter'da, Instagram'da, mecliste, İl Sağlık Müdürlüğü'nde her geçen gün çok daha gür bir sesle ASM grup elemanına iş güvencesi isteyeceğiz. Biz inanıyoruz ki değerli devlet büyüklerimiz bu konunun da çözümünü bulacaklardır. Bunu yaparken branş ayrımı gözetmeksizin, yarı zamanlı tam zamanlı farkı aranmaksızın her arkadaşımın hakkı teslim edilecektir. Konuşabildiğimiz her yerde ulaşabiliyor olsaydım Sayın Fahrettin Koca'ya ulaşmak isterdim diyorum. Bunu söylerken yüzümüzde hep bir tebessüm var. ASM grup elemanına kadro var mı?
Sayın Fahrettin Koca, sizden koca bir müjde bekliyoruz. Sağlığınız bize, haklarımız size emanet diyerek konuşmamızı sonlandırıyoruz. Teşekkür.